Merhaba arkadaşlar. Ee, pullu makrome ipinden kahve sunumluğumuz, çay altlığı. Ee, bunu daha büyük supla şeklinde de yapabiliriz. on birli sayılarla ve on iki sayılarla da başlayabiliriz. Ben bu e, sunumluğumu on bir trabzanla başladım. Hatta daha sihirli halkamın ipini koparmadım. Sihirli halka için on iki adet trabzan yaptım. Bir üst sırada her sık, e, her trabzana çift battım. E, bir üst sırada bir tek bir çift yaptım. Bir üst sırada e, iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift şeklinde altı sıra. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. altı sıra fincanımız için, fincan altlığımız için uygun. Siz bunu istediğiniz ebatta büyütebilirsiniz. on bir ve on ikinin katları şeklinde e, gidebilirsiniz. Bu sizin tığınızın milimiyle, ipinizin kalınlığıyla ve elinizin gevşeklik sıklık ayarıyla alakalı bir şey. Ben üç milim kullandım. Şimdi e, bazı arkadaşlarımın ve kursiyerlerimin sorduğu bir soruya gelmek istiyorum. Pulları nasıl takıyoruz? Arkadaşlar pulun püf noktası şu. Ben başlamış oldum. Pulu takarken sık iğne ile takıyoruz. Bir tane boş, bir tane dolu yapıyoruz. Şu an bir tane boş, boşum var şu an bir tane. Alıyorum pulumu. Pulla e, trabzanımın içinden, ikisinin içinden tek seferde geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki trabzana bir adet sık iğne yapıyorum. Boş. Bir boş. Bir tanesini dolu yapacağım. Pullarımızın arasında bir boş adet sık iğnemiz var. İkisini tek seferde örüyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Biraz yakınlaşayım şöyle. Şu şekilde arkadaşlar pulumuzun deliğinden ve trabzanımızdan karşıya geçiyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Tepesine bir adet sık iğne yapıyoruz. Yandaki sık iğneye boş bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar gidiyoruz. Pullarımız da karışmamış oluyor. Yani girintili çıkıntılı olmuyor. Şimdi şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, görüntü budur. Ve çok muntazam, oynamıyor, birbirinin içine kesinlikle girmiyor. Ee, eğer pulumuzu bu şekilde takarsak ön tarafta üstüne sık iğne gider gibi bir boş e, pulla birlikte sık iğne e, trabzanı karşılıklı örersek çok muntazam oluyor ve çevirirken de çok rahat arkadaşlar. Şu şekilde pullar girintili çıkıntılı ya da birbirinin üstüne binme olayı olmuyor ve arkamızda bu şekilde çok güzel muntazam, e, marullanma yok ya da gerilme yok. Bunda henüz bir ütü yok. Bitince bitmiş resmini de paylaşacağım. Şöyle yakınlaşayım.
Netleştireyim bir. Arkası. Kolay gelsin arkadaşlar.